Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır çekmediğim diğer İnditex grubundan Pull&Bear çekeceğim. En beğendiğim diğer mesela Bershka ve Stradivarius'a göre özellikle son zamanlarda biraz daha onlarda kalite düştüğü için en yine sevdiklerimden içerik olarak gayet güzel. Bazı şeyleri almamanız gerekiyor. Mesela dış giyimlerde palto vesaire bu tarz markalardan alınmaz. Hani uzun süre kullanmak istediğiniz ama suni deri olur, kürk olur, böyle basicler olur. Bence çok güzel. Hem trendleri takip edebileceğiniz hem de çok yüksek paralar ödemeyeceğiniz bir marka. Benim ben şeylerini çok beğenirim. Jeanlerini çok beğenirim, basiclerini çok beğenirim, suni deri montlarını vesaire, kürklerini çok beğenirim. Bazen ara ara gerçek deri parçalar da çıkar. Bence tarzıyla ve içerik olarak çok daha iyi olan bir İnditex arasında düşük fiyatlı bence burasıdır. O yüzden buradan bir çekmek istedim. Ben çok beğeniyorum. Bu arada erkek reyonuna da bakın. Erkekler için çok güzel gömlekler falan oluyor. Sweatshirtleri çok daha iyi oluyor. Onlara da arada bakın mutlaka. Ben şimdi başlıyorum. Bu arada videoda her şeyi çekmekten öte daha böyle hani indirimde ben hangilerini alırdım, benim beğendiğim tarzlar, modeller hangileri, onları sizinle paylaşmaya çalışacağım. Hepinize iyi seyirler. Şöyle bir hemen jeanimi de çekeyim size. Gerçekten o kadar yumuşak ve güzel ki. Pull&Bear'den sezon başında almıştım. Hala var bedenleri. Ben rengini ve yumuşaklığına bayılıyorum. Orta bel bu arada baggy jean olarak geçiyor. Bence bir bakın. Biraz böyle wide leg havasında. Çok güzel bir jean bence. İşte üstümdeki jean bu. Tam olarak şöyle kodunu veriyorum. Çok güzel, çok yumuşacık bir jean. O kadar güzel ki. Size nefis bir gerçek deri ceket göstereceğim. Bunu da böyle sezonun trendine de uyarladım. Gömleği de çok beğendim. Onu da ayrıca bir göstereceğim. Bence şu çok güzel bir deri, inek derisi. Yalnız şu kadarcık böyle yaka yapıyorlar ya, bir sinir oluyorum ona. Ya şuradan tutturulmayacaksa bunu niye bu kadar buraya kadar yükseltiyorsunuz? Bu arada sert bir deri. Bayağı kalıp gibi duruyor. Ve şey... Aa, ne diyeceğimi unuttum. <laughs> Ne diyeceğimi gerçekten unuttum. XS. Bedeni XS giydim. Yani small'u kalmamış bile şimdiden. Ama XS'te de mesela omzu düştü ama tam oldu yani. Gömleği göstereceğim şimdi.
%100 sığır derisi dediğim gibi 8000 TL bir fiyatı var. Şöyle sert bir deri dediğim gibi ve dokulu. Ama ben çok beğendim. Şöyle gömleği de göstereyim. Ben çok beğendim bu arada. %100 pamuk, rengi falan çok güzel. Small beden giydim. Bence bedeni tam olarak, eğer çok oversize dursun istemiyorsanız bence tam beden alabilirsiniz. Çok vücudu sarmıyor. Yumuşaklığı, ekosesi her şeyiyle bence nefis. <laughs> Bu arada gömleği, ay ben small giydim, oradan çekeyim. 1800 lira, %100 pamuk dediğim gibi. Tam bir mob wife eşi olarak geldim şimdi size. Öyle bir kürk giyiyorum ki. Bir de böyle hani renk geçişlerinden sanki çizgili gibi duruyor. Yumuşaklığına, böyle hacmine falan bayıldım. Şöyle bir ince deri kemer de yapmışlar. Suni deri. Büyük ihtimalle ben onu kullanmazdım. Ama bir tık böyle biraz, aslında çok da kötü de değil ama hani sanki bir basitleştirmiş bu havayı gibi geldi bana. Bir bakayım şöyle çıkarttığımda bu small beden. Bu arada içinde blazer var. Onunla bile çok rahatım. Gümbür gümbür yani bunu <laughs> giydiğinizde bayağı bir dikkat çekersiniz. Beğendim. Fiyatı 4500 TL. Şurada kodu. Çok güzel. Bir de böyle çok orta boy, böyle daha peluş gibi duran, böyle sık peluşları sevmiyorum. Kürkleri sevmiyorum açıkçası. Ben beğenmiyorum ama yine böyle bir göstereyim. 2500 TL. Ben daha böyle tüylü tüylü olanları seviyorum. Bu biraz peluş yastık gibi geliyor bana. Çok tercih etmiyorum ama orta boy bitişi, eğer renk olarak falan da gayet güzel. Bir bakın. Her sene çıkarttığı şu çizgili blazer'ını gerçekten çok beğeniyorum. Hem çok hafif hem de böyle tam bele oturmadığı için çok klasikten uzak. O yüzden böyle özellikle jeanleri hani spor şık kullanmayı seviyorsanız benim gibi mutlaka bunlara bir bakın. Çok ufak da bir vatkası var ama hani çok abartı bir vatka değil, isterseniz eklenebilir. Bunu small beden giydim. Çok hafif bu arada. İçi astarlı ama hani böyle çok gömlek gibi giy çık bir parça. Benimkinin etiketi kopmuş. Bu arada içerik wow bir içerik değil ama uygun fiyatlı olarak alınabilecek en güzel blazerlardan. Şimdi size en beğendiğim sezondaki leopar pantolonu göstereceğim. Büyük ihtimalle bir denerim. Çok güzel. Bakın arka ceplerinde falan da yumuşaklığı da çok iyi. Şöyle metal detayları var. Belli belirsiz bir leoparı var. Bence çok güzel bir pantolon. Eğer bedenim varsa bir deneyeceğim. Kendim de bayağı merak ediyorum çünkü. <laughs> Leoparlı jean'i merak ettiğim için hem kendim için hem sizin için deneyeyim dedim. Şöyle çok belli belirsiz oluşu çok hoşuma gitti benim açıkçası. Şöyle çok jeanlerde özellikle böyle fazla leopar ön planda olunca çok sevmiyorum. Bu arada bayağı orta bel çıktı bu. 36'sını alayım demiştim. 34'ünü bulabildim. Şöyle arkada da zımba detayları falan da var.
Bence güzel. Bu arada 34'ü bana daha iyi oldu. Belinin bir düşük oluşunu sevmedim. Fermuarının da çok kısa oluşunu genelde jeanlerde sevmiyorum açıkçası ama yumuşaklığı falan çok iyi. Bence boyu da gayet ideal. Bir tık kıvırsam güzel olur gibi. Şöyle tekrardan kodunu bırakayım. 2300 TL fiyatı var. Bence indirimde bakılabilir buna. Aslında şu Barbour görünümlü montları en iyi. Hakikaten de şu İnditex grubunun işte Stradivarius Pull&Bear falan yapıyor. Bir de Mango çok güzel yapıyor. Her zaman söylüyorum ama bu da kısası. Ben bunu sezonda bir de uzun parkasını da denemiştim size. Onu şu anda bulamadım. O yüzden videoya ekleyemeyeceğim. Bulursam eklerim. Bu arada bunu medium beden giydim. Small'u kalmamış. Eksası vardı. Medium bana büyük geldi. Eğer kısa model seviyorsanız tam bedeninizi alın. Kollardan falan bayağı düşme yaptı bana. Mumlaması, rengi koyu, böyle siyah kadifesini falan beğendim ama insan yine de bir orijinaline yakın içinde bir ekose arıyor. Böyle kapitone dolgulu bu da. Ben sevdim. Hoşuma gitti yani. Şurada da bir yazı var. Şu an tersten olduğu için tam an okuyamadım. Republic falan yazıyor galiba. Tam da atmayayım ama güzel. Kısa boyu bu. Bir de şu kazaya desenli antrasit montu çok beğendim. Böyle özellikle spor giyinmeyi seviyorsanız jeanlerle falan bence gündelik kullanmaya çok uygun. Bayağı tatlı duruyor. Hacimli, böyle kalın. Kolları da şöyle kıvrık. Bunu da çok beğendim. Ben small denedim. 2790 lira. 86'sı polyestermiş. İçeriği güzel değil. Ama tarzı çok tatlı. Şimdi size nefis bir süet çanta göstereceğim. O kadar güzel ki tam böyle kolun altında bitiyor oluş çok güzel. %100 inek derisi. Şu tokasını falan zaten etiketi çekerken göstereceğim ama şuna bayıldım. Bakın bir de böyle tam arkaya doğru daha asimetrik gibi geliyor falan. Kolu çok güzel kavruyor. İçi de çok hacimli. Fazla doldurmuşlar. O yüzden çok kendini göstermiyor ama zaten benim zevkime güvenenler bilir. Çok güzel bir çanta. Şöyle daha detaylı göstereyim. Biraz asimetrik bir kesimi var. Tam kol altını kavramasına bayıldım. Şu metal tokanın da böyle mat oluşunu ve daha böyle eskitme görüntüsünü çok sevdim. Valla ben çok beğendim. Süet bir çantam olmasaydı net bunu alırdım yani. İnek derisi dediğim gibi. İçi de çok hacimli. Ortadan da şöyle bir çıt çıtı var. <laughs> Bence çok güzel bir çanta. Bir de benim favorilerimden bir tanesi de şu suni deri çizmeler. Bunları çok beğeniyorum. Hem böyle küçücük topuklarının oluşu, bileği böyle çok sarmaması falan çok iyi. Jeanlerle de giyebilirsiniz. Bence hem sportif hem şık. Sivri burun sevenler bence indirimde en azından buna bir bakabilir. Tokası falan çok minimal. Ben çok beğendim o yüzden. Dediğim gibi gerçekleri değiller. Ama bence tarzıyla çok havalı.
Yine bu benim sezonda çok beğendiğim suni deri montlardan biri. Çok böyle incecik aslında. Ben bu kadar hacimsiz şeyleri sevmiyorum ama biraz böyle vintage retro bir havası var. Böyle taşlamalı falan. O yüzden rengiyle beğeniyorum. Galiba bunlar şu anda bir indirime girmişler. 1790 lira falan yazıyor. Bir bakacağım. Bunu small beden giydim. Bence eğer bu fiyata zaten tekrar bir indirim görür mü bilmiyorum ama şu anda bile alınabilir. Bence tatlı bir parça. Evet, bunlar zaten şu anda bir indirimdeler. Şurada kodunu vereyim. 1790 TL. Bir de şunu çok beğeniyordum. O da galiba indirimde. O yüzden tekrar bir indirim olur mu bilemiyorum. Bir koduyla bir bakın. Bence güzel montlar. Şunun small'unu ben tekrar bir giyeyim aslında. Ama small'u yok. Medium'unu bir deneyeyim size. Evet, medium'unu giydim. Böyle dik yaka zaten trendine çok uygun, çok güzel. Bu arada bence medium'u daha güzel oldu. Çok tatlı, hacimli. Gerçekten bu sezon en güzel suni deriler bu İnditex grubunda. Bunu da indirimdeyse şu anda bence beklemeden alın. Tekrar bir indirim göreceğini düşünmüyorum ama şimdi size de <laughs> yanıltmayayım. İsterseniz bir bakın. Şu %100 pamuk yine böyle incecik kahverengili bu arada. Yakası sanki şöyle ters dikiş yapılmış gibi 790 lira. Bunu bir beğendim. Bir de aynı şekilde beyazı da var onun. Bayağı iç gösteriyor bu arada. Ben bunu <laughs> yatmaya böyle şeyleri almayı çok seviyorum. İndirime girerse toplarım. Hatta şu anda bile bir tane alırım. İndirime girerse yine kaparım. Ben seviyorum böyle parçaları. Özellikle pamuk olunca da bayılıyorum. Bunu da sevdim. Ha, bir de mesela böyle kahverengi basic bulmak çok zordur aslında. Aynı basic'in bir de dümdüz kahverengisi var. Yani orada biraz böyle gri gibi, siyah gibi durabilir ama çok koyu bir kahve. Onu da tekrar vereyim bence. Bunlar güzel parçalar. Şimdi mesela şöyle bir gömlek göstereceğim. Biraz böyle üstüme tam otursun, yaka dekoltesi de olsun derseniz şöyle pensleri olan, belinize tam oturan ama tam böyle kemer hizasında bitecek. Ne crop ne de uzun bir gömlek, poplin. Bir sürü de rengi var. Gösterecektim. Bir anda şu <laughs> insanlar da bir anda ilgisini çekti ve doğa kalabalıklaştı. Düz siyahı, beyazı, her şeyi var. Göstereyim onları da. Şöyle. Bu da mesela kahverengili çizgilisi. Bir de düz beyaz, siyahı var.
Bir anda bir yoğunluk oldu, anlamadım. Yani Pull&Bear'ın gerçekten pantolonlarını, jeanlerini çok seviyorum. Mesela bu da böyle hem rahat olayım hem de şık olayım derseniz böyle bir jean göstereceğim size. Ben çok beğendim bu arada. Hani gece mece çıkmaya, ne bileyim ilk buluşma olur vesaire. Bence bunları giyebilirsiniz üstünüze güzel basic, dümdüz bir body ile, jarse bir body ile falan tamamlayın. Mis gibi kombin. Şurada askıdayken bayıldığım bir kahve deri pantolon göstereceğim. Yani o kadar çirkin durdu ki zaten kabuk gibi. O kadar olmadı ki ama şu aslında şeyini çok beğenmiştim. Rengini, böyle bir eskitme görüntüsünü falan çok beğenmiştim ama çok kabuk gibi. Ben de çok çirkin oldu. 1800 lirada fiyatı var. O yüzden buna hani kötü diyemem. Ben de kötü durdu. Siz beğendiyseniz mutlaka bir deneyin. Bana olmadı yani. Şimdi size bir jean göstereceğim. Böyle hem jean rahatlığında olayım hem şık olayım derseniz. Bakın böyle parlak yansımalı. Çok değişik bir jean, böyle gri, metalik gibi duruyor. Bence çok havalı. Bunu da beğendim. Mesela akşam çıkmak için uygun bir jean. 1800 lira. Vallahi beğendim. Yüksek belle. Baggy formunda böyle bir jean. Şurada da çok farklı bir jean'e denk geldim. Yine baggy jean formunda. Ne kadar çok bu sezon baggy var. Yalnız şunu göstereceğim. Jean gibi içi ama böyle kahverengi yansımalı, böyle jeanle kadife böyle. Üzeri kadife gibi görünüyor. Dokun hissiyatı da kadife gibi. Çok farklı, böyle hologramlı <laughs> gibi bir jean. Hani yıkayınca neye döner bu renkler bilemiyorum. Ama bence çok farklı düşünülmüş ve ilk defa böyle bir jean görüyorum. Bakın dokundukça, hareket ettikçe falan renk değişiyor kahve ile mavi arasında. Bir vereyim fiyatını. Bence farklı bir tarzı var. Ama dediğim gibi yıkandığında neye döner bu? Ne rengi alır? Böyle kalır mı? Ondan emin değilim. Bir de gösterdiğim pantolonun şöyle boyundan askılı bir yeleği de varmış. Böyle takım olarak giyebiliyorsunuz. Arkadan tek bant olarak geliyor. Bayağı iddialı bir kombinasyon olmuş ama bence böyle yakışana da güzel olur. 1500 TL. Mesela şurada çok güzel bulut gibi bir hırka göstereceğim. Rengi falan o kadar tatlı ki hani buralardan çok böyle kazak falan alınmaz. Akrilik, polyester, yani %4 bir yün ve %1 de alpaka varmış. Yani hani böyle Sağlıklı bir ip değil ama sadece görüntü olarak bence çok tatlı. Hırkaların içerisine %100 pamuklu bir basic'le giyerseniz aslında alınabilir. Mesela şunun şeyi çok güzel. Yumuşaklığı ve görüntüsü çok hoşuma gitti. Rengi de çok daha canlı ama nedense biraz açık çıktı rengi. Size bir leopar daha göstereceğim. Mesela çok severim leoparı. Bu bile bana aşırı çok vahşi gözüküyor ama yumuşaklığı falan o kadar güzel ki. Bence düz basic bir kazağın altında çok star bir parça. Güzel. Bence eğer giyebiliyorsanız, genel tarzınıza uyuyorsa yine buna da bakılabilir. 2300 lira bence yüksek bir fiyat. İndirime gireceğine çok eminim. <laughs> Çünkü bu tarzı kolay kolay kimse kullanmaz diye düşünüyorum. Orada değerlendirilebilir. Mesela şu kazağı çok beğendim. İçerik olarak güzel olsaydı böyle bulut gibi kalın kalın tok tok oluşunu falan çok sevdim. Böyle envelop, süeter gibi. Bu arada inanılmaz kalın. Çift katlı mı bu? Bir an çift katlı zannettim. Böyle çok tok, bulut gibi dediğim gibi çok seviyorum böyle şeyleri. Ama içeriği güzel değil. Şöyle polyester ve polimix. Mesela kalıp olarak baggy jeanlerini ve mom jeanlerini çok beğenirim Pull&Bear'ın. Gerçekten çok güzel durur. Renkleri çok iyidir. Taşlaması vesaire çok iyidir. 1500 lira fiyatları. Yılbaşı ışıltısı da yavaş yavaş pullar, payetler, saçaklar, her şey gelmeye başlamış. Şöyle bir V yakalı elbise göstereceğim. Ya ben bu payet olayını <laughs> çok fazla sevmiyorum. Evet, yılbaşına çok yakışıyor ama o kadar kötü kesimlerde ve tarzlarda yapılıyor ki. Yani beğenmedim. Buraya da Pull&Bear'ın Stranger Things'in vizyona girmesiyle böyle bir işbirliği de yapılmış. Şöyle bir jean göstereceğim size. 2300 lira. Arkasını hemen gösteriyorum. Aslında jean'in rengi çok güzelmiş ama şu Hawkins yazısı <laughs> hiç hoşuma gitmedi. Bakayım, sweatshirtler sade. Şöyle mesela logolular var. Mesela şöyle çok güzel bir kürk gelmiş. Dediğim gibi buradan mesela kürkler falan konusunda çok iyiler. Suni deri montlarda çok iyiler. Bu sadece kısa böyle crop parça seviyorsanız buna öyle bir bakın. Bir de yeleği var, onu da giyeceğim tabii ki. <laughs> Ama yumuşaklığını falan çok beğendim. Bu small bedeni. Bir de onun yeleğini de giyeyim dedim size. Bunu small beden giydim. Tabii alttan ceketim olduğu için bir öyle bir sarktı ama bence yumuşaklığı falan çok güzel. Ayrıca böyle düz parçaların üzerine giyilince bence bir hava kattı. Ama bir beden büyük alın derim.
Mesela şu eşofman altlarını çok beğendim. Şu rengine bayıldım. Modal ve polyester karışımlı. Modal çok güzel. Polyester oranı biraz fazla yüksek kullanılmış ama modal pamuk birleşseydi çok daha güzel olurdu bence. Ama şu görüntü de böyle dökümlü durabilmesi için bence gerekli tabii ki. Tekrar vereyim şöyle. Bir de kahverengisi de var. İsterseniz üstleri de varmış onların. Onlardan da bir tane söyleyeyim. Yani dış giyimleri dediğim gibi yatırımlık olarak değil de böyle genel olarak tarzını beğeniyorsanız ve bir sezon falan giyeyim, güzel havalarda giyeyim falan derseniz bence buraya bakılabilir. Dediğim gibi yatırımlık bir parça buradan çıkmaz. Artık Zara'dan bile kolay kolay çıkmıyor yani biliyorsunuz. Bu da polyester. Hem astarı hem üstü. Ama böyle çek desenli kahverengi falan oluşu çok güzel. Özellikle mavi jeanlere çok yakıştırırım ben bu tarz paltoları. Öyle. <laughs> Mesela biker bot arıyorsanız bu bot değil tabii, çizme bayağı bir uzun. Ama mesela güzel küt burunlu falan. Bunun da 3300 TL'de bir fiyatı var. Böyle. <laughs> Bir tane de şurada bir gömlek beğendim. Biraz böyle fazla dikkatli bakınca dede gömleği gibi görünüyor bu çizgileri. Ama arkası falan bir tatlıymış aslında. Yani ben giymem. <laughs> Bence şöyle güzel, böyle isterseniz evde de kullanabilirsiniz. Yani dışarıda bunlar hani böyle sonbaharda güzel olur ama hani kışa uygun bir parça değil ama indirimde mesela evde giymek için falan bence çok şeker duran <laughs> parçalar. Ben de her şeyi eve giymeye aldım. Yine en beğendiklerimden şu sneakerlar. Çok böyle sade bir tarzı var. O yüzden çok beğendim. Bakalım ne kadar. Bu da 1800 TL'ymiş. Mesela ben olsam indirimde yine şunları mutlaka alırım. Bunlar hem böyle pamuk oluyor hem de her şeyin içinde böyle blazerlarla falan çok güzel kombinleniyor. Fiyatları da iyi bence. 1090 lira. İndirime girerse bu rengini de çok beğendim. Bence çok güzel bir ince sweatshirt. Bakayım başka ne renkleri var. Biraz da dağıttım ama bir de böyle mavilisi varmış. Bir de bu sezon hem Zara'da görüyorum hem de şimdi burada da gördüm. Böyle fitilli kadife pantolonlar yeniden, yani kadifeler bildiğim kadarıyla çok dönmedi. Yani hiçbir zaman bitmiyor tabii ki, her zaman kullanabilirsiniz. Demode diye bir durum yok ama hani kolay rastlanmıyordu bayağı birkaç sezondur. Ve kalın fitilli bence herkese o kadar kalın gösterir ki yani spagetti gibi bacaklarınız olsa yine de şişman gösterir. Riskli bir parçadır.
Bu da Pull&Bear'a gelmiş. Sıskalar baksın. <laughs> Ama böyle rengi de hafif tereyağı sarısı gibi. Güzel. Mesela aglara muadil olarak böyle terlikler. Eğer böyle mesela trendleri takip edeyim, Aga'da bir terliğe o kadar para vermeyeyim diyorsanız bence burası gayet ideal, işinizi görür. Biraz da böyle platform tabanlı 2000 lira bir fiyatı var. Dediğim gibi bunlarla alın hevesinizi. <laughs> Mesela şu iki sweatshirt'e bayıldım. Renkleri çok güzel. Özellikle böyle taşlamalı gibi gözüken antresitleri çok seviyorum. Ama gözüm ilk defa <laughs> böyle bir renge gitti bu sefer. İçi de böyle çok güzel. Şardonlu. Çok beğendim. Mesela rengi falan çok tatlı. Ama ben anladım ki ben hiç sweatshirt insanı değilim. Alıyorum alıyorum hiç giymiyorum. Ama böyle spor giyimi seviyorsanız bence bir bakın. Burada hatta çok açık çıkıyor ama çok güzel bir rengi var. Her ikisinin de. Evet, videoyu burada bitiriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videoyu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.